Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz mikrodenetleyici. İlk olarak mikrodenetleyici nedir? Mikrodenetleyici, tek bir metal oksit yarı iletken tüm bileşik devre üzerine kurulmuş, dışarıdan gelen bir veriyi hafızasına alan, derleyen ve sonucunda da çıktı elde eden bir bilgisayardır. Şimdi mikro denetleyicinin yapısında bulunanlar şu şekilde arkadaşlar. Bunlardan özellikle CPU, RAM ve ROM'u bilmemiz lazım. Giriş çıkış portları, seri paralel portlar. Bunlar sırasıyla arkadaşlar bu şekilde. Sima olarak yine de aklınızda kalmalı. Mikro denetleyici ve mikro işlemci arasındaki farklar nelerdir? Mikro işlemci ile mikro denetleyici birbirine karıştırılmamalıdır. Mikro denetleyiciler yapılarında mikro işlemcileri de içermektedir. Mikro işlemcilerin yapısında CPU, ön bellek ve input-output portları olmasına karşın mikro denetleyicilerde ayrıca seri ve paralel portlar, sayıcılar ve çeviriciler de bulunmaktadır. Mikro denetleyiciler gerçek zamanlı uygulamalarda daha başarılı çalışmaktadırlar. Mikro denetleyiciler bu işi çok küçük boyutlarda ve daha az enerji harcayarak yapabilmektedir. Bunun yanı sıra mikro işlemciler aynı anda çoklu işlem yapabilirken mikro denetleyiciler aynı anda tek bir iş yapabilmektedir arkadaşlar. Bir mikro denetleyici kaynağı görüyorsunuz. CPU, RAM, ROM, yardımcı bilgisayar şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mikro denetleyici nedir? Mikro denetleyici kısaca özetlemek gerekirse bir bilgisayardır. Mikro denetleyiciler otomobil, motor, kontrol sistemleri, vücuda yerleştirilebilir tıbbi cihazlar, uzaktan kumandalar, ofis makineleri, ev aletleri, elektrikli aletler, oyuncaklar ve diğer gömülü sistemler gibi otomatik kontrol edilen ürün ve cihazlarda kullanılır. Mikro denetleyici kullanım alanları nelerdir? Mikro denetleyiciler otomobil, telefon, bilgisayar ve aklımıza gelebilecek her türlü elektronik ve elektrik aletlerde kullanılabilmektedir arkadaşlar. Bu dersimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.